Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde olasılıkla ilgili karma sorular çözeceğiz. Bir sınıftaki 30 öğrenciden 20'si erkektir. Erkeklerin 20 tanesi, kızların 5 tanesi gözlüklüdür. Bu sınıftan rastgele seçilen birinin kız olduğu bilindiğine göre gözlüklü olma olasılığı kaçtır? Şimdi 30 öğrenciden 20'si erkek diyor ya, şuraya erkekleri yazalım, tamam mı? Erkek. Şuraya da kızlar. Bak şimdi. Erkek 20. Buraya 20 yazalım. Şuraya kaç tane kız kalır? 10. Buraya kadar tamam mı? Tamam. Bak şimdi. Ha, büyüdü, daha iyi oldu değil mi? Şimdi burada dikkat et. Bak şimdi. Mesela erkeklerin kaç tanesi gözlüklüymüş? Gözlüklüler kaç tane? 7. Tamam, yazdım. Kızların kaç tanesi gözlüklü? 5. Peki erkeklerin kaç tanesi gözlüksüz? 13. Kızların kaç tanesi gözlüksüz? 5. Tamam. Gözlük yok. Hani buraya kadar tamam mı? Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Bakın dikkat edin soruya. Şöyle aldım. Bu sınıftan rastgele seçilen birinin kız olduğu bilindiğine göre. Bak şimdi. Kız olduğu bilindiğine göre diyor ya. O zaman sen şurayı böyle yeşile boyayacağım mesela. Buradan seçeceğim. Kız olduğu biliniyorsa. Buradan bakacağım artık olaya. Tamam, olaya buradan bakacağım. Kız olduğu bilindiğine göre gözlüklü olma olasılığı kaçtır? Cevap 5 bölü 10. Cevap 1 bölü 2'dir. Cevap Adana. Soru bitti. 40 kişilik bir müzik topluluğunda 25 kişi gitar, 10 kişi keman, 4 kişi ise her iki enstrümanı da çalmaktadır. 4 kişi. Bu topluluktan rastgele seçilen bir kişinin keman çaldığı bilindiğine göre, bu keman çaldığı bilindiğine göre biz 10 kişinin üzerinden düşüneceğiz. Bu 10 kişiden 4'ü aynı zamanda keman çalıyor, bak bunu biliyorsun. Gitar da çalıyor biliyorsun. Sonra diyor ki bunlardan gitar da çalma olasılığı kaçtır? Bu 4 kişi hem gitar çalıyor hem keman çalıyor. 10 kişinin içinden bunları seçtik. Bu da 2 bölü 5 arkadaşlar. 2 bölü 5 Bursa. 4 kız ve 3 erkek bir sırada yan yana sıralanıyor. Bu sıralamayı da gerektirdiği için permütasyonu da gerektiriyor. Size uygun bir soru değil bu. Bu size uygun soru. Bu uygun, bak şimdi. A torbasında 2 sarı, Bak bu A torbası. A torbasında 2 sarı 3 mavi. Tamam. Ve B torbasında 3 sarı 3 mavi bilye vardır. Bunu iyi dinleyin bak. Güzel bir soru. Kalıp bir soru. ÖSYM tarafından bu tarz soru sıkça sorulmuş arkadaşlar. Yani yeni değil yani. Tamam. Arkadaşlar A torbasından rastgele bir bilye alınarak rengine bakılmadan B torbasına atıldıktan sonra B torbasından rastgele bir bilyenin mavi olma olasılığı kaçtır? Bak şimdi. Şimdi mavi. O zaman ben şimdi A torbasından ilkin sarı seçmiş olabilirim. Sarı çekmiş olabilirim. B torbasına bunu attım. B torbasını karıştırdım. Mavi çekebilirim. Ya da A torbasından mavi çekmiş olabilirim. Bunu B torbasına atıp karıştırıp B torbasına mavi çekebilirim. Yani bu ikisinden biri olmuş olmalı. Çünkü rengine bakılmaksızın dedi ya, bakmadan çektik ya. O halde arkadaşlar bu A torbasından sarı bir bilye gelme olasılığı bakın 2 bölü 5 çarpı, ben bu bilyeyi buraya attım ya, burada kaç tane bilye oldu toplamda? 7 tane oldu. Bunun kaç tanesi mavi? Hayır, bunun içine sarı atmıştım ben. Sarı çekip B'ye atmıştım. O zaman burada 3 mavi var. Artı ya da şöyle olabilir bakın. Bu ya da demek artı getiriyor bak. Bu birinci A torbasından ben mavi seçebilirim. Mavinin gelme olasılığı 3 bölü 5'tir. Bu maviyi B'ye atınca B'de toplam 7 tane bilye olur. Ve B'de toplam 4 tane mavi olur. İşte cevap bu yani, bu kadar. Bunu düzenleyelim. 2 kere 3 6, 3 kere 4 12. Böyle 35 paydalar aynısı aynen yazdım. Paylar işleme tabi tuttum. 18 bölü 35 cevap. O da Ceyhan arkadaşlar. Soru bitti. Bir masa üzerinde A firmasına ait 3 farklı broşür. Bunu şöyle düşün. 3A gibi düşün. B firmasına ait 4 farklı broşür vardır. Bak şimdi. 4B, hani B firmasına ait. Bu masa üzerinden ard arda rastgele alınan iki broşürden birinin A firmasına, diğerinin B firmasına ait olma olasılığı kaçtır? Şimdi A, bak ne diyor bak. Ard arda rastgele alınan iki broşürden bak birinin A firmasına, diğerinin B firmasına ait olma olasılığı kaçtır? Eğer soru deseydi ki birincinin A, ikincinin B firmasına ait olma olasılığı nedir deseydi, o zaman cevap 3 bölü 7 çarpı 4 bölü 6 idi cevap. Fakat biri A firmasına biri B firmasına dediği için önce A sonra B almış olabilirim ya da önce B sonra A almış olabilirim. Bu iki durum. O yüzden buraya çarpı 2 faktöriyel yazman yeterli. Hani bunu ayrı, bunu ayrı cevaplamana gerek yok. İki durum olduğu için 2 faktöriyel demen yeterli. A, B, B, A iki durum, 2 faktöriyel. O yüzden cevap burada 3 çarpı 4 12, 12 çarpı 2 faktöriyel 2 eşit 7 çarpı 6, 12'yi 6'ya böl 2, 2 kere 2 4, 4 bölü 7'dir cevap. Cevap B şıkkı, soru bitti. Bir torbadan 5 beyaz, 3 siyah top vardır. Tamam, buraya kadar. Bu torbadan geriye bırakmamak şartı ile, yani geriye bırakmamak şartı ile demek çektiğini geri içine koymuyor. Çekiyorsun, bir daha çekiyorsun, bir daha çekiyorsun, öyle düşün. Arda arda rastgele iki top çekiliyor. Buna göre çekilen iki topun da siyah olma olasılığı kaçtır? Yani siyah, siyah, hani böyle düşün. Şimdi birincinin siyah gelme olasılığı 3 bölü 8, ikincinin siyah gelme olasılığı 2 bölü 7. Bunlar 2'ye böl 1, 2'ye böl 4, 3 kere 1 3, 4 kere 7 28. Cevap 3 bölü 28 arkadaşlar. Bir sınıftaki 12 erkek öğrencinin 5'i, bak erkek kaç tane? 12 tane. Bunun 5'i, 8 kız öğrencinin 6'sı esmerdir. Bak buraya kız yazalım. Kız 8 tane. Bunun 6'sı esmerdir. Buraya kadar tamam mı? Bak şimdi şurası esmer diyelim, tamam mı? Şimdi soruyu okuyorum bak şimdi. Arkadaşlar buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız veya esmer olma olasılığı kaçtır? Dinle dur. Bak. Şimdi takip et. Burada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Kız önce, yani burada veya da sen nöbetçiydin, müdür sana görev verdi. Çık falanca sınıfa, kızları çağır dedi sana. Önce kızlar. Kaç tane bu kızlar? 8. 8 tane. Kızlar müdür sizi çağırıyor dedi. Koridordan inmeye başladın sen. Nöbetçi öğrencisin sen o gün.
Hani hoş, ben öğrencilerin Türkiye'de okullarda nöbet tutmasını da doğru bulmuyorum. Bu da ayrı bir konu. Onu sonra tartışırız. Tamam. Şimdi sen inerken tam koridordan ineceğin tam o ara müdür sana sesleniyor. Kızım kızım esmerler de gelsin diyor. O zaman bak şimdi sen şu kızları çağırmış bulundun. Onlar indi aşağıya. 8 kız aşağıda. Sen yukarı kata çıktığında bak beni anla. Yukarı kata çıktığında esmer ne bulursun? Esmer kaç vatandaş bulursun yukarıda? Aferin ha. Çünkü kızlar inmişti. O kızların içinde 6 esmer kız da inmişti zaten. O yüzden burada toplam 20 öğrenci var. 8 tane kız var. 5 tane de esmer erkek var. O zaman cevap 13 bölü 20 arkadaşlar. 13 bölü 20 de Diyarbakır. Bu kadar. Şimdi anlamamışlar, bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Belki videoyu dinleyen arkadaşlar da belli bir noktada zorlanıyor. Tekrar dinlesinler veya anladıysanız bu videoyu hızlandırın, atlayın. Şimdi bir daha anlatıyorum. Sen nöbetçisin, hayal et ya. Müdür diyor ki çık şu yukarıya, 20 kişi öğrenci var o yukarı sınıfta. 9A sınıfı. Bunlardan 8'i kız, 12'si erkek. Diyor ki müdür sana, bu veya sorularını böyle yapmanız en kolayı bu. Müdür sana diyor ki kız veya esmerler buraya gelsin. Yani kız da olabilir, esmer de olabilir. Hiçbir farkı yok yani. Şimdi sen yukarı çıkıyorsun. Ha, bu soruyu çözmek için ben sana bir aşama katmaya çalışıyorum. Aşama veriyorum bak. Normalde bunu derim ki kız veya esmer 13 kişi var derim. 13 bölü 20 derim. Bu da bir anlatımdır. Ama onu hiç anlamayız yani. Ben sana burada anlaman için bir açılım yapıyorum. Bir daha anlatıyorum bak sıfırdan. Müdür diyor ki sana git şu kızları çağır gelsin. 8 kız. Kızlar müdür sizi çağırıyor dersin. İner bunlar. Tam aşağı ineceğiniz sıra müdür sana sesleniyor. Çık sınıfa, esmerler de gelsin diyor. E sen yukarı kata çıktığında esmer kaç tane vatandaş bulursun? 5 tane esmer var yukarıda. Diyor ki müdür sizi çağırıyor diyor. Sen zaten o 8 kızın içinde esmer olan da gitti. Esmer olmayan da aşağı indi zaten onlar. Onları bir daha sayamam ki. Hani kümeler de birleşim özelliğinden düşün. Tamam. O yüzden 8, 5 daha 13 bölü 20 cevap. Ha başka bir şekilde daha anlatayım. Şimdi burada başka bir yöntem daha var. Onu da söyleyeyim. Şimdi bizim PA birleşim B eşittir PA artı PB eksi PA kesim B diye bir formülümüz vardı. Hatırlayın. O formüle göre bakacak olursak bak şimdi O zaman sen bir dakika, kız kaç kişi var? 8 kişi. 8 bölü 20 artı esmer, kaç tane esmer var? Hayır. 5, 6 daha 11. 11 bölü 20. Eksi hem esmer hem kız kaç kişi var? 6. 6 bölü 20. Bu da hani veya'lı birleşimliydi, hatırlayın. 8, 11 daha 19, 19'dan 6 çıktı, gene 13 bölü 20. Cevap gene 13 bölü 20.